Hayatına yön ver, astrolog Didem'le aydınlat.
Hello, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Tutulmaydı, dolunaydı, Merkür Retroydu derken hepsinin nihayet sonuna geldik. Ve tüm bunların üstüne sizden ricam hemen videonun başındayken bugün bir Candan Erçetin'in Canı Sağ Olsun şarkısını dinleyin. Ve hep birlikte şarkıdaki gibi sevenin de sövenin de ah edenin de canı sağ olsun. Özellikle de öncelikle kendi canımız sağ olsun deyip bugünleri geride bırakalım istiyorum. Çünkü önümüzde çok güzel bir zaman var. Çok güzel bir Mayıs ayı bizi bekliyor. Ve bu Mayıs ayının ilk haftasında da aslında keyifle, neşeyle güzel bir sıçrayış yapacağız gibi görünüyor. Bu hafta önemli bir hafta. Mayıs için önemli bir hafta. Çünkü astrolojik olarak da baktığım zaman aslında Mayıs ayı daha böyle olumlu ve güzel bir ay olarak görünüyor. Ne kadar olabiliyorsa o kadar iyi olacak tabii ki. Birçoğumuz için belki böyle olmayacak. Belki hani derdi, tasayı, kederi bir kenara bırakmak zor gelecek. Ama birçoğumuz için de ne kadar olabiliyorsa o kadarıyla canım sağ olsun ya diyebileceğimiz bir ay bizi bekliyor. Bu haftanın çok önemli üç tarihi var. Bunlar çok önemli. Çünkü öncelikle ilk tarihimiz Hıdrellez. Hıdrellez'i biliyorsunuz baharın gelişini müjdeleyen bir Türk bayramı. beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece Hızır ve İlyas peygamberlerin yılda bir kez bir araya geldikleri gün olarak kabul ediliyor. Bu dönemde ne yapıyoruz? Dileklerimizi diliyoruz, baharın gelişini kutluyoruz. Hızır ve İlyas kelimelerinin birleşimi aslında zamanla böyle kaynaşarak Hıdrellez'e dönüştüğü için buna Hıdrellez deniliyor. Uzun sürede ayrı kalmışlar ve altı Mayıs günü de birbirlerine kavuştukları düşünülüyor. O yüzden dileklerimizi diliyoruz. Önce dileğimizi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Bir gül ağacının bir toprağın altına bırakıyoruz. Ondan sonra onu suyla buluşturuyoruz. O yüzden bugün aslında önemli bir gün. Bu iki günde de Ay Koç burcunda olacak beş altı Mayıs tarihlerinde. Kuzey Ay düğümüyle Mars'a, Merkür'le, Kiron'la kavuşumları olacak. Bu arada bunları ben Instagram'da her gün detaylıca günün enerjisi nasıl olacak paylaşıyorum. Aynı zamanda günlük burç yorumlarını da her sabah paylaşıyorum. Oradan burcunuza özel benim bugünkü gündemim ne diye de bakabilirsiniz. Aslında gökyüzü bize bu hafta diyor ki hadi yaralarını sar, kendini ileriye taşı ve harekete geç. Bunun için gökyüzü bizi destekliyor. Harekete geçmemiz için destekleyen bir gökyüzü var bu hafta. beş Mayıs sabahı uyandıktan sonra mutlaka güne su içerek başlayın. Çünkü bu iki gün, hatta bu hafta genelinde element dengemizi sağlamak bizi evrenle daha bağlantılı bir hale getirecek. Evdeki böyle tüm pencereleri açarak eve temiz hava dolmasını sağlayabilirsiniz. Güne güzel bir niyetle ve şükür enerjisiyle başlayabilirsiniz. Çünkü bu kendinizi o enerji alanının içinde tutmanıza yarayacak. Hıdrellez günü tüm sulara da nur yağacağına inanılır. O yüzden duş alarak suyun bereketinin sizi şifalandırdığını düşünebilirsiniz. Evinizi de adaçayıyla, üzerlik tohumuyla ya da aktarlarda satılan bu yedi dükkan süprüntüsü otuyla tütsüleyip enerjisini temizleyip dengeleyebilirsiniz. O gün beş Mayıs günü Gecesi daha doğrusu renk kalemler ve kağıtlarla dileklerinizi görselleyebilirsiniz, yazabilirsiniz ve bunları bir gül ağacının altına koyabilirsiniz. Tüm bunları yaparken zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur bu ritüelleri ama tüm bunları yaparken dört elementin de o masanızda, dilek dilediğiniz alanda aktif olmasına özen gösterin. Atıyorum bir bardak su, su elementini temsil eder. Bir mum yakabilirsiniz, bu ateş elementi için olur. Bir çiçek veya doğal taş bulundurursunuz, bu toprak elementini temsil eder. Hava için hani bir belki kuş tüyü gibi böyle havayı anımsatacak bir şey bulundurabilirsiniz. Niyetlerinizi yazın, çizin, dileyin. İsterseniz şeklini çizin, isterseniz yazın. Bunları güzel niyetlerle gül ağacının altına, eğer bulamıyorsanız da herhangi bir bitkinizin altına ama toprağın altına gömebilirsiniz veya üzerine asabilirsiniz. Ondan sonra sabah uyandığınızda da dileklerinizi alın, yırtın ve akan suya bırakın. Eğer etrafınızda akan su yoksa yakabilirsiniz tabii. Diğer bu haftanın önemli tarihlerinden bir diğeri on Mayıs tarihi. Vedik astrolojiye göre yılın en şanslı günü olarak geçiyor. Akasha Tritiya diye geçiyor ismi. Bitmeyen gün anlamına geliyor. Bu aslında Hindular tarafından kutlanan bahar festivali. Aynı bizim Hıdrellez'le çok benzer enerjilere sahip bir gün. Yeni bir iş başlatmak, işiniz için atıyorum sosyal medya hesaplarınızı açmak, birikim yapmak, altın almak gibi şeyler için çok uygun ve güzel bir gün. Ritüel olarak bugün de aslında gün boyunca böyle bereket enerjisinde olmak önemli. Belki komşularınıza hani tatlı yapıp dağıtabilirsiniz. Belki ihtiyacı olanlara sadaka verebilirsiniz, bağış yapabilirsiniz. Sokak hayvanlarına yardım edebilirsiniz. Yemek veya su verebilirsiniz. Aslında bu beş Mayıs gecesi altı Mayıs gününde yaptıklarımızın çok benzerlerini on Mayıs'ta da yapabilirsiniz. Hıdrellez günüyle aslında benzer ritüellere sahip. Hani günü temiz başlamak, kendiniz için böyle evinizi havalandırmak, kendinizi işte temizlemek, temiz tutmak, böyle yıkanmak aslında hani bugünlerde birazcık günah, günahlardan arınmayı temsil ediyor. O yüzden güne böyle başlamak bugünlerde önemli olacak. Şimdi tam bunların arasında da yine çok önemli bir gün olan sekiz Mayıs günü var. sekiz Mayıs'ta da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Yani altısı, sekizi, onu bizim için aslında çok önemli günler olacak. Çok böyle enerjisi yüksek, frekansı yüksek günler. Bunları yılda bir kere gelen hani zamanlar ve hepsinin bir araya gelmesi çok önemli olduğu için mutlaka değerlendirin. Bu haftayı belki de tamamen hani bu günleri, bu dört günü bunun enerjisinde olarak, bu özel günlerin böyle enerjisini kullanarak değerlendirebilirsiniz. Belki bir gün dilek yazarsınız, diğer gün yaratım panonuzu yaparsınız, başka bir gün birikim yapmakla alakalı zaman ayırırsınız, bir gün yatırımlarınıza zaman ayırırsınız. Belki bir gün aşure yaparsınız, bir gün lokma yaparsınız ve dağıtırsınız. Sokak hayvanlarına yiyecek ve su verebilirsiniz dediğim gibi. Özellikle sokak hayvanlarına yardım etmek, ihtiyaç sahiplerine bağış yapmak sevgi enerjisini yayar. Sevgi de nedir? Bereketin anahtarıdır. Karma yasası, ne ekersen onu biçersin der. Başkalarına iyilik yapmak ve yardım etmek iyi karma biriktirmemizi sağlar. O yüzden bu iyi karma da hayatımızda aslında bolluğa ve feraha ve refaha yol açar. O yüzden bu günleri lütfen değerlendirmeyi atlamayın. Yani bu haftanın aslında hani derseniz ki bu hafta beni neler bekliyor burç özelinde, genel olarak bu konulara zaman ayırsanız bile birçok konuda sıçrama yaşayacağınızı söyleyebilirim. Şimdi bakalım burç özelinde bu hafta hangi konularda bereket ve yenilik seni bekliyor? Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu haftanın önemli gündemlerinden ve günlerinden biri olan sekiz Mayıs yeni ayı sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor.
Bu da günlük işlerinizle alakalı yeni bir başlangıç yapma, belki yeni bir işe başlama, sağlığınızla alakalı alışkanlıklarınızı değiştirme, iyileştirme fırsatı getiriyor aslında size. Yeni ay enerjisi sağlıklı yaşam tarzı seçimleri yapmanızı teşvik ediyor. Veya iş yerinizde yeni projelere başlama imkanınız olabilir. Günlük rutinlerinizi değiştirebilirsiniz. Ayrıca evinizde yapacağınız düzenlemeler veya aile ile ilgili konularla ilgili de sorumluluklarınızı daha etkili bir şekilde yerine getirebilirsiniz. Hafta boyunca baktığımız zaman bedeninizi, zihninizi, sağlığınızı korumak için özen göstermelisiniz. Belki yeni rutinler, yeni yollar keşfetmelisiniz. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek ve stresten uzak durmak için zaman ayırmak sizin için önemli olacak. Ev ve aile ilişkinizde daha anlayışlı ve şefkatli bir yaklaşım benimseyeceksiniz ve ev içindeki uyum ve dengeyi sağlamak için aslında iletişim becerilerinizi kullanacaksınız ve duygusal ihtiyaçlara önem vererek bu konuların üstesinden geleceksiniz. Maddi konulara baktığımızda harcamalarınızı daha dengede tutmalısınız ve belki de tasarrufla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Belki aile bütçesi yaparak kendinizle alakalı, geleceğinizle alakalı maddiyatınızı güvence altına alacak adımları bu hafta atabilirsiniz. Sizin için aslında genel olarak bu hafta sağlık, günlük rutinler, günlük iş hayatınız, ev ve aile konuları ön planda olacak ve özellikle sağlığınıza dikkat etmeniz, evinizde dengeyi sağlamanız ve aile ilişkilerinizi güçlendirmeniz için çokça fırsatınız olacak sevgili yaylar. Şimdi gelelim bu haftanın diğer önemli tarihlerine. Haritanıza göre etkisi değişebilir bu tarihlerin ama genel olarak baktığımız zaman altı ve yedi Mayıs kilo vermek, diyete başlamak, detoksa başlamak için gayet uygun zamanlar olarak görünüyor. Sağlıklı beslenmek aynı zamanda frekansınızı da yükseltecektir. yedi Mayıs itibariyle yeni ayın da enerjisini kullanarak sigara, alkol gibi bırakmak istediğiniz kötü alışkanlıklarınızı bırakabilirsiniz. Hatta mümkünse bu günlerde, bu özel günlerde özellikle pek alkol içmemeye çalışın çünkü frekansınızın dengede kalabilmesi için bu önemli. sekiz, dokuz, on Mayıs tarihleri arasında saçınızla ilgili yaptıracağınız işlemler için gayet uygun. Saç boyatmakla alakalı gayet iyi sonuçlar alabilme ihtimaliniz yüksek. Aynı zamanda cilde, saça, maske gibi işlemleri de yaptırabilirsiniz. Bereketi bol, şahane bir hafta olsun. Niyet ettiğiniz her ne varsa gerçekleşsin. Neşeniz de bol olsun. Görüşmek üzere. Sevgiler.